Huzurlu ve güvenilir şehirle sloganıyla e, yola çıkan e, HÜDA PAR Kayabağlar Belediye Başkan Adayı Sabahattin Asma e, biraz kendisinden bahsedecek. E, partinin Kayabağlar'daki çalışmaları hakkında bilgi verecek. E, kendisi Kayabağlar'da yeni bir e, siyasi e, kanal açtı diyebiliriz. Bunun hakkında e, bizlere röportaj verecek. E, kendisine önce hoş geldin, hoş geldiniz diyelim e, ve başlayalım.
Hoş bulduk. Sefa verdik.
E, başkanım, e, kendinizden biraz bahseder misiniz? E, kendi kişisel hayatınızdan biraz bizlere bahseder misiniz? Bize tanıtır mısınız kendinizi?
Tabii kardeşim. Öncelikle bize böyle bir fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Var olun. Teşekkürler. Ee, malumundur kardeşim, e, Sabahattin Asma, e, Siirt'te ikamet etmekteyim. Ailem, akrabalarım e, büyük bir kısmı Kayabağlar'da oturuyorlar. E, bizim siyasi hayatımız her ne kadar on iki yıllık bir süreçse, yalnız bundaki, bundan önceki çalışmalarımız da e, uzun süreye dayanmaktadır. Ben kendim e, HÜDA PAR'da e, yedi yıl boyunca Merkez İlçe Başkanlığı görevini yürüttüm. Ondan önce de Mustazaflar Cemiyeti ve Peygamber Sevdalıları Derneği'nde Yardım Komisyonu Başkanı olarak görev yaptım. E, yani hala hazırda sürekli halkımızla iç içe olan, sürekli halkımızın dertleriyle dertlenen, özellikle yardıma muhtaç fakir ailelere yardım konusunda hayırseverlerimizin verdiği yardımları götüren e, bir çalışma içerisinde bulunduk. Yani parti çatısı altında yeni olmamıza rağmen sürekli halkımızla iç içe olan bir yapıyız. E, o açıdan bir yabancılık çekmiyoruz, bir gariplik çekmiyoruz, rahatız. E, Kayabağlar Belediye Başkanı adayı olarak da arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, Genel Başkanımız Zekeriya Yapıcıoğlu Başkanımız bizleri e, parti yetkililerimiz uygun gördüler. Bizleri layık gördükleri için sizin vesilenizle de onlara teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Ee, Bir Kayabağlarlı olarak, Zokekli olarak elimizden gelen çabayı, gayreti göstereceğiz. Ee, Tüm adaylara başarılar diliyorum.
E, başkanım, e, Hüdapar'ın Kayabağlar'da daha önce, yani on dört Mayıs seçiminden önce, genel seçimlerden önce fazla hani böyle bir seçmen kitlesinin olmadığını, hatta talep bile yoktu diye biliyorum ben. E, Kayabağlar'da Hüdapar'ın varlığı nasıl oluştu, nasıl şekillendi ve bu adaylık gösterebilecek konuma kadar getirdi bu durumu?
Evet.
E, malumunuzdur bütün Türkiye genelinde e, parti genel merkezimizin, merkezimizin aldığı bir e, karardır. E, sadece Türkiye'nin e, bir üç dört ilin, ili dışında bütün Türkiye'de, bütün memleketimizde e, kendi adaylarımızla partiye girme kararı aldık. E, bu karar neticesinde e, Siirt'imizde, Siirt'imizin bütün ilçelerinde ve malumundur e, Kayabağlar Zokeyt'te e, Allah'a şükürler olsun bilinen ve muteber bir beldemizdir. Hem nüfus potansiyeli olarak hem o potansiyeli olarak bilinen bir beldemizdir. Bu genel merkezimizin aldığı karara nispeten bizler de e, orada aday gösterildik. E, yani şu ana kadar HÜDA PAR'ın Kayabağlar'da e, varlığının e, olmadığı, gösterilmediği e, aslında orada aday konulmadığından dolayı bunun ortaya çıkmadığını ifade etmek istiyorum. Yani biz e, nerede aday gösterdiysek orada e, müsbet bir dönüş almışız. Yani bunu diğer bütün her yerde de e, görüyoruz. Yalnız bu otuz bir Mart seçimlerinde özellikle bütün Türkiye'de kendi adaylarımızla, hür adaylarla seçime girme kararı aldık. Kayabağlarımıza da hayırlı olsun diyelim.
Başkanım, diğer bir sorum, e, Kayabağlar'da yaşayan belde sakinlerinin size karşı yaklaşımları olsun, partiye, e, Hüdapar'a karşı yaklaşımları olsun. Bu konuda sizlere geri dönüşler nasıl sağlanıyor?
Bizim biraz e, resmi süreç biraz geç başladığından dolayı e, yani yeni bir çalışma içerisine girdik. Tabii bu yeni dediğim yani bir aylık bir süre, süreçtir. Bir aydır biz sürekli e, Kayabağlarımıza, Zokeyt beldemize gidip geliyoruz. E, son e, iki hafta içerisinde yoğun bir çalışma içerisine girdik. Özellikle bütün evlere e, bu gördüğünüz el ilanlarımızı dağıttık. Şöyle hem bizi tanıtan hem de arkasında da Kayabağlarımızın dürüst belediyecilik, gerçek hizmet anlayışıyla projelerimizi sunduğumuz el ilanımızı bütün evlerimize dağıttık. Orada bütün esnaflarımızı birebir ziyaret ettik, onlarla hasbihal ettik, dertleştik, onları dinledik. Bizlerin de e, söyleyecekleri varsa katkıda bulunduk. E, seçim lokallerinin hepsini gezdik. Ve şu anda e, bir taziyemiz var köyde. O bir üç günlük bir ara vereceğiz. Üç günden sonra tekrar birebir ev ziyaretlerimizi gerçekleştireceğiz. Halkın bize dönüşü noktasındaki sorunuza gelecek olursam, e, malumundur sürekli köye gidip gelen bir kardeşiniz olarak, yani hem sevinçli günlerinde hem taziyelerinde bir sıkıntı olduğu zaman sürekli biz köyümüze gidip geliyoruz. Orada akrabalarımız var, orada kardeşlerimiz var. Zaten köyde herkes akrabadır. Kız alıvermişler birbirlerine. Yani köydeki hukuk farklı bir hukuktur. O açıdan Bize dönüşleri çok güzel. Yani hatta e, biz birçok gittiğimiz e, ev ziyaretlerimizde beklediğimizin çok ötesinde bir teveccühle karşılaşıyoruz. Yani teveccüh de şundan kaynaklanıyor. Bizim herhangi bir art niyetle onlara yaklaşmadığımızı biliyorlar. Hepsini kucakladığımızı biliyorlar. Oylarını versinler vermesinler. Bizim onlara olan sevgimizin, muhabbetimizin kesinlikle azalmayacağını da biliyorlar. İyi günde ve kötü günde yanlarında olacağımızı da biliyorlar. Bu bize yeterdir. Biz kim olursa olsun seçim lokallerini gezdik, oturduk, çaylarını içtik, sohbet ettik. Yani bizlere gösterdiği teveccüh bizlere yeterlidir. Diğer partilerin kendilerine uğramadıklarını söylüyorlar. Geçtikleri zaman selam bile vermediklerini dile getiriyorlar. Bu bizi üzüyor. Biz kardeşiz, biz köylüyüz, biz akrabayız. Hepimiz birbirimize birinci derecede yaklaşmışız. Birbirimizin bir, kendi üzerimizde hakkı var, hukuku var. Zor günlerde bir araya geliyoruz. Biz o kayıt beldemiz kendisine yakışanı yapması lazım. Kendisine yakışan da nedir? <clears throat> Birlik ve beraberlik içerisinde kardeşçe bir tavır ortaya koymasıdır. Bize dönüşler çok güzeldir. Allah'a şükürler olsun. İlk defa Kayabağlar'da Hür Dava Partisi olarak seçime girmemiz ve esnafların, halkımızın bize gösterdiği teveccüh bizi gayet memnun, memnun etmiştir.
Başkanım, e, partinizin beldede e, yaptığınız bu siyasi e, çalışmalara desteği nasıl oluyor? Yani e, büyük ölçekli bir destek sağlanılıyor mu size orada, yoksa e, sadece kendi çabalarınızla yetebildiği kadar mı yürütüyorsunuz bu çalışmaları?
Yani işin tam soru e, anlaşılmadı. Ben şöyle yani e, şimdi bizim yani parti genel merkezi
Yani e, pa- partiniz partiniz beldede size yardımcı oluyor mu yani o?
e, tabii ki. Şimdi biz e, şu anda buraya gelmeden önce biz Siirt'ten gelen kardeşlerimizle, köyden gelen kardeşlerimizle, e, civar köylerden, Kurtalan'dan gelen kardeşlerimizle e, tabii biz taziye olması nedeniyle biz esnafları gezmedik ve gittik orada taziyemizi yaptık güzel bir şekilde. Uzun bir sürede orada oturduk. Yani her türlü şekilde hem Siirt merkezdeki kardeşlerimiz, Kurtalan'daki, köydeki e, ve civar köydeki kardeşlerimizin desteği hepimizin arkasındadır. Bizim orada işte e, lokal açma gibi bir e, durumumuz e, olmadı. Şundan dolayı yani oradaki çayhanelerin hepsini tutmuşlar. Çay ocaklarının hepsini tutmuşlar.
Evet, biliyoruz hatta.
Hatta bazı bazı adaylar, siz de haber yapmışsınız.
<laughs> Doğrudur, doğrudur.
Hatta bazı adaylar e, iki tane tutmuşlar. Mübarek bir tane tut, başka bir tane bir tanesini tutsun. Yani ne gerek var? İki tane tutanlar var, üç tane tutanlar var. E, biz zaten bunu e, sizlere e, röportajımıza verdik zaten. Yani e, Allah nasip ederse, e, bize bu imkan verilirse bu bizim sözümüzdür. Çayhanelere verilen ücreti biz fakir ve yetim, köydeki fakir ve yetim kardeşlerimize biz bunu vereceğiz.
Yani çayhane, çayhaneler zaten boş. Yani herkes tanıdık, kimse gidip oturmuyor.
Tabii bir de küçük bir yer olduğu için ayrı bir durum oluşuyor orada.
Küçük bir yer. Evet. Köylüler bundan da muzdarip. Yani geliyorlar, çoğu zaman mesela diyorum ya işte başkanım ulan sana bir çay içireceğiz ama yani işte her, hepsi bir tane tutmuş.
Evet.
Gidip hangi, hangisinde otursak diğeri şey yapıyor. Öyle bir sıkıntı da var. Ondan sonra millet hemen namazını kılıyor, hemen evine kaçıyor. Böyle bir sorun da var yani. O açıdan e, yani hem yer sıkıntısından dolayı hem de e, böyle bir maddi külfete de gerek olmadığını biz e, karar aldık kardeşlerimizle beraber. E, ziyaretlerimizi yapacağız. Allah'a şükürler olsun. Köyümüz geniştir. Bütün kapılar bize açıktır. Ev ev gezeceğiz. Kardeşlerimizi birebir bu sorun ve sıkıntılarını dinleyeceğiz rahat bir şekilde. E, çünkü her ortamda herkes her şeyi ifade edemiyor. Birebir böyle kardeşlerimizi ziyaret edeceğiz. Dertleriyle dertleneceğiz inşallah.
Başkanım, diğer siyasi partilerin oradaki size karşı tutumunu, yani orada size karşı olan tutumlar hakkında bilgi verebilir misiniz? Size nasıl davranıyorlar? Çünkü HÜDA PAR'ın varlığı biraz e, bazılarının gözünde farklı bir e, siyasi ne, sorunlara neden oluyor. Bunun hakkında bizlere biraz bilgi verebilir misiniz? Oradaki siyasi partilerin HÜDA PAR'a karşı yaklaşımları.
E, şöyle bir e, nasıl sana söyleyeyim, böyle e, şakayla karışık bir örnek vereceğim. Konu şey olsun. <clears throat> Konu biraz böyle e, ortam hoş olsun. E, şimdi geçenlerde işte ziyaret yaparken e, tabii ev ziyareti e, bir tane il encümeninin evine gittik. Şimdi biz böyle çok böyle e, menfaate, şekle, şemale, insanların bu tür şeylerine biz takılmıyoruz. Yani kim nerede olursa olsun, kimin konumu neredeyse başımızın tacıdır. Biz o konuda bir sıkıntımız yok yani. Kime giderse gitsin, gidelim. Bizim tavrımız nettir yani. E, bir il encümeninin e, evine gittik. Sonra tabii bizim köyden bize yardımcı olan kardeşimiz dedi işte bu falan partide encümendir. Dedim bunları bana söylemeyin. Bana bunları hiçbir zaman söylemeyin. Şu falan partide encümendir, bu falan partide azadır, bu şudur budur. Benim köylülerime karşı, kardeşlerime karşı, benim hemşerilerime karşı olan e, tavrımı etkileyecek bir şey bana söylemeyin. Ben hepsine canı gönülden, sıcak bir de şekilde, güzel bir şekilde yaklaşmak istiyorum. Onun konumu nerede olursa olsun benim için sorun değil yani. Tabii sorunuza gelecek olursak malumundur. Yani bu bir siyasi mücadeledir. Rakipler arasında e, yani tatsız şeyler de olabilir, konuşmalar da olabilir, e, bu tür tepkiler de olabilir. E, biz şu ana kadar herhangi bir şekilde ne sözlü ne fiili hiçbir şekilde herhangi bir tepkiyle karşılaşmadık. Tam aksine dediğimiz şekilde ortaya koyduğumuz tavırla onların belki ortaya koyacakları olumsuz tavrı önüne geçmiş olduk.
Yani hepsiyle kucak, kucaklayıcı, hepsine karşı saygıyla, hürmetle davranmamız, fark gözetmeden, hiçbir parti fark gözetmeden hepsinin lokallerini ziyaret etmemiz ve onlara farklı bir bakış açısı getirdi. Bunu onlar da ifade ediyorlar. Yani bizim kimseyle alıp veremediğimiz bir şey yok. Herkes özgürdür. Herkes rahat olsun. Ee, dün bizim Batman Milletvekilimiz Serkan Ramanlı, şu an Batman Belediye Başkan adayımız, bir gazeteci meslektaşınızla bir röportajını ben e, gördüm. Kısaca böyle onu oradan geçeceğim. Seçim lokallerinin olduğu bölgede bu gazeteci kardeşimiz, haberi de siz takip edebilirsiniz. Orada bir ufak kaza geçiriyor ve ön yargı, ön yargı üzerinden bunu söyleyeceğim. Hem sorunuza da bir cevap olacak. O gazeteci bayan e, kardeşimiz orada bir kaza geçiriyor ve tam bizim Hür Dava Partisi'nin parti binasının önünde. Ve ne yapıyor? Hemen partideki arkadaşlar acele acele gidiyorlar, ona yardımcı oluyorlar, su getiriyorlar, kolonya falan, ambulans çağırıyorlar. Yani en güzel bir şekilde ona yardımcı oluyorlar. Tabii giyim kuşamından dolayı o tepki alacağını hissiyatına kapılıyor. Ondan sonra tabii oradaki kardeşlerimizin, parti üyelerimizin onlara, ona gösterdiği nezaketten dolayı çok mahcup oluyor. Ve Serkan e, Başkanımızın, Serkan Ramanlı e, Başkanımızın ziyaretlerine geliyorlar ve böyle bir röportaj veriyorlar. En sonunda da şunu söylüyor, diyor HÜDA PAR'ı tanıyan HÜDA PAR'a oy verir. Yani gerçekten bunu iddia ediyorum. Bizi bizden tanıyan, bizi bizden bilen, bizi bizden dinleyen şükürler olsun bizi seviyor. Ve gerçekten olması gereken de budur. Yani ön yargıyla yaklaşmak, insanların dedikodularıyla yaklaşmak, insanların söylemleriyle yaklaşmak ahlaki değildir. Bu bir zulümdür. Hiçbir zaman insan birisini birisinden öğrenmesin. İmkanlar var, şartlar var, her türlü şey var. Bizim Twitter hesaplarımız var, Facebook hesaplarımız var, bizim parti tüzüğümüz var, parti programımız var. Her türlü şekilde biz kendimizi sosyal medyada, medyada ifade ediyoruz. Onun dışında arkadaşlarımız, kardeşlerimiz her yerdedirler. Gidin bir çaylarını için, bir çorbalarını yiyin. Bakın onları ondan dinleyin. Ne istiyorlar, ne anlatıyorlar, ne ifade etmek istiyorlar, dertleri nedir, neyin çabasını veriyorlar. Birebir onları tanıyın ve tanıyan sevmiş.
Peki başkanım, biz <clears throat> Kayabağları hep alimleriyle, e, ulema taraf, e, tarafıyla biliriz. E, sizin de siyasi duruşunuzun biraz dinin, dini bir boyutu olduğunu biliyoruz zaten. E, siz orada hedef seçmenizin, yani hedef kitlenizde olan seçmeni tanıyor musunuz e, Zokeyt'te?
Malumundur, biraz önce sohbet arasında da konuştuk. Yani maalesef Türkiye'de sağlıklı bir seçim hiçbir zaman yapılmadı. Yani sağlıklı bir seçimin yapılmadığının göstergesi de zaten ortamdan belli oluyor yani. Bir tarafta bütün imkanlarını seferber eden, bütün maddi imkanlarıyla seferber eden bir iktidar partisi, diğer tarafta farklı yönlerle bir uğraş içerisinde olan başka yapılar. E bu malumundur ne yapıyor? İnsanlara yansıyor. Yani sağlıklı bir seçimin, insanların özgürce, kafası rahat bir şekilde, gönül rahat bir şekilde sandığa gidip oylarını kullanmalarını biz istiyoruz. Bizim dini hassasiyetlerimiz ve bunları ortaya koymamız bizim Müslüman kimliğimizden kaynaklanıyor. Herhangi bir şekilde farklı bir şeyden kaynaklanmıyor. Bu Müslüman kimliğimizi biz muhafaza etmenin uğraşı içerisindeyiz. Partide olalım, parti içerisinde olalım, olmayalım. Nerede olursak olalım yaptığımız bütün işlerimizde İslami kişiliğimizden taviz vermeden bunları çalışmalarımızın içerisine katıyoruz. Bizim Kayabağlar beldemizdeki, Zokeyt beldemizdeki e, malumundur her kesimden insan var. Sevgililer ailesinden de var, ebizlerden de var, sevenlerden de var. Bunların yalnız Kayabağlar'da şöyle bir şey var, e, durum var. Hiçbir aile tamamıyla kendisinin çıkardığı aday demeyelim de partilerinin, yani partilerin uygun gördüğü adaylara tam destek sunmuyor. Yani biz bu çalışmalarımız içerisinde bunları gördük. Bu başka yerlerde de aynı o şekilde olabilir. E, malumundur yani biz e, Zokeyt'te herkesin oyunu istiyoruz. Ha, bizi kimisi bu tavrımızdan dolayı verir, kimisi tanıdığından dolayı verir, kimi ortaya koyduğumuz projelerimizden dolayı verir, kimisi bizim ahlakımızdan dolayı verir, kimisi akrabalık hukukunu gözeterek verir. Yalnız biz hepsinin oyuna talibiz. Biz hepsini seviyoruz. Hizmet hepsine ortak gidecek. Bunu özellikle söylüyorum. Hiçbir şekilde bir ailenin beş oyu var, ona ayrı bir hizmet, bir ailenin elli tane oyu var, ona ayrı bir hizmet. Öyle bir şey olmayacak. Dürüst belediyecilik ve gerçek bir adalet. Belediye zihniyetinde, belediyenin mantığında bu olması lazım. Ve kesinlikle belediye başkanı gidip ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını görecek ve giderecek. Bir fakir utanır gelir belediyenin kapısına. Belki utanır gelip isteğini dileğini yerine getirecek. Onun için biz ne diyoruz? Belediye başkanlarımız bu milletin hizmetkarıdır. Bu milletin hizmetkarlığı için de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Bütün kardeşlerimizin oyuna talibiz.
Başkanım, biraz da Zokeyt'in sorunlarıyla ilgili konuşursak daha iyi olur. Zokeyt'te hangi eksiklikleri görüyorsunuz? Sorunları nelerdir? Onlara nasıl bir çözüm üretmeyi planlıyorsunuz? Bununla ilgili bizlere biraz aktarım yapabilir misiniz?
Tabii, teşekkür ederim. Güzel bir soru. Şimdi ben kardeşime şunu söyleyeyim.
Bizim belediyecilik anlayışımızda öncelikli prensibimiz budur. Biz iyiye iyi, kötüye kötü deriz. Hiçbir yiğidin hakkını da yemeyiz. Birisi beldemiz için, Zokeyt'imiz için eğer bir taşı bir taşın üstüne koymuşsa Allah razı olsun deriz. Onun yaptığı hizmetleri de görmezlikten, görmemezlikten gelmeyiz. Bizim belediyecilik anlayışımızda bu var. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Tabii malumundur biz geziyoruz. Evleri geziyoruz, esnaflarımızı geziyoruz. Sorun sıkıntılar var. Öncelikle yapılan hizmetlerin tamamı erdirilmesi. Bunun başında doğalgaz çalışması geliyor. Doğalgaz şu anda eksiktir. Bazı yerlerde verilmemiş. Bunun tamamlanması. Ee, onun dışında e, köy yollarının biraz daha genişletilmesi. Onun dışında Zokeyt beldemiz şükürler olsun e, çok varlıklı ailelerin olduğu bir beldedir. Zengin bir beldedir. E, bu zenginliklerin ve bu imkanların gene köy beldemize, beldemizde kullanılması. Yani e, röportajımızda da bunu söylemiştik. Gene burada kardeşlerimize paylaşalım. Özellikle gerçekten durumu iyi olmayan fakir ve yetim aileler var. Bu fakir ve yetim kardeşlerimizi her sene en az beş tanesini belediyenin imkanları ve hayırseverlerin katkılarıyla bunları evlendirmek. Günahtırlar. Köyde kimseleri yok. Bekardırlar. Onların o şeyine bizim de ortak olmamız lazım.
Katkıda bulunmak.
Katkıda bulunmak. Tabi tabi. Bizim Zokeyt beldemiz bunları yapacak güçte ve iktidardadır. Elhamdülillah imkanları var. Büyüktür, geniştir, hayırseverler var. Zokeyt'in ekmeğini çok fakirler yiyor. O köyün fakirleri de bundan istifade etmesi lazım. Ondan sonra kardeşime söyleyeyim, farklı şeyler gene düşünüyoruz. Her sene Ramazan ayında çekilecek kurayla on beş tane altmış beş yaş üstü dayımızı Umre'ye göndermek. Ondan sonra okuma salonları açmayı düşünüyoruz. Özellikle gençlere yönelik spor salonları, okuma salonları bunları yapmak. Yani e, su ücretsiz veriliyor, gene bunu devam ettirmek. Buna benzer çalışmalarımız olacaktır. Yani yapılacak çalışmalar, yapılmış olan çalışmaların olumlu şekilde devamı olacaktır. Ve bütün köy halkını kapsayıcı bir anlayışla hareket edeceğiz. Yani bize gelmeyene biz gideceğiz. Onların isteklerini, arzularını, sıkıntılarını gidermeye çalışacağız. Belediyenin imkanları var, Allah'a şükürler olsun. Köyümüz büyüktür. Bunları inşallah el birliğiyle yapacağız.
Ee, başkanım son olarak e, sizlere e, Yani sizlerin seçmen kitlenize bir şey aktarmak ister misiniz? Buradan onlardan hem destek mahiyetinde olsun hem de HÜDA PAR'a karşı yaklaşımları olsun. Bununla ilgili bir şeyler söylemek ister misiniz?
Öncelikle şunu söylüyorum. Böyle bir imkanı sağladığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Var olun. Ee, bizim Zokeyt halkına söyleyeceğimiz e, sözümüz şudur. Kesinlikle şundan emin olsunlar. Yapılacak şeyler onların hepsini kuşatıcı adımlar olacaktır. Ve Allah'a şükürler olsun, Hür Dava Partisi'nin altyapısı var, çalışması var. Belediyecilikte biz yeni değiliz. Halkımızla sürekli yardım komisyonlarımızla, yaptığımız faaliyetlerle, dernek çalışmalarımızla biz bu konulara vakıfız. Yani işin acemisi değiliz, şükürler olsun. Hür kadrolar, Hür Dava Partisi'nin hür adayları her yerde ellerinden gelen bütün çalışmayı ortaya koyacaklar. Bundan emin olsunlar. Ve biz kazanacağımız durumda kesinlikle köy kazanacak, Zokeyt kazanacak, Zokeyt halkı hep birlikte kazanacak. Şundan emin olsunlar, onların faydasını kendi faydamızın ve menfaatimizin her zaman üzerinde tutmuşuz ve tutmaya devam edeceğiz. O kapı sürekli onlara açık olacak. Belediye onların her türlü hizmetine seferber edilecek. Biz onların kapısına gideceğiz. Bırakmayacağız onlar bizim kapımıza gelip bir şey istesinler. Çünkü biz onların hizmetkarıyız. Biz onlara hizmet etmek için oraya geleceğiz. Bizi ağa ya da işte başkan olarak seçmesinler. Bize hizmetçi olarak seçsinler. Biz onlara her türlü hizmeti yapacağız. Zaten ağalar, paşalar hizmet yapmazlar, otururlar. Ama biz hizmet etmek için geliyoruz. Onların bu konuda her türlü desteğini bekliyoruz. Onları mahcup etmeyeceğiz. Güvenli kadrolarımız var, emin ellerde olan kadrolarımız var. Çalışmalara vakıfız. Belediye çalışmalarını her türlü şekilde biliyoruz. Belediyenin bütün imkanları onlara seferber edeceğiz. Gönülleri rahat bir şekilde kardeşlerine destek versinler. Onları mahcup etmeyeceğiz. Allah'ın izniyle.
Ee, Kayabağlar HÜDA PAR Belediye Başkan Adayı Sabahattin Asma'ya çok teşekkür ederiz programımıza katılmasından dolayı. Kendisine başarılar dileriz.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Allah yar ve yardımcısı olsun.
Allah razı olsun. Böyle bir fırsatı verdiğiniz için ayrıca size teşekkürlerimi sunuyorum. Var olun.
Sağ olun, sağ olun.